Kavaid-i Osmaniye, Ahmet Cevdet Paşa'nın yakın dostu Keçecizade Fuat Paşa ile birlikte yazdığı dil bilgisi kitabıdır. Türkçe yazılmış ilk gramer kitabı olarak kabul edilir. 50 yıl boyunca okullarda okutulmuş, Almanca, Arapça, Bulgarca ve Hırvatça'ya tercüme edilmiştir. İlber Ortaylı'nın Şark Medreselerinin Son Güneşi dediği Ahmet Cevdet Paşa bu kitapta lisanımızı tarif ettiği cümlesine şöyle başlıyor. Şimdi Türkçe denilen lisanımızın aslı Çağatay'ın bir şubesi olup zaten kavaidi usulü pek muntazam bir lisan ise de müfredat ve elfazca müsafi olmadığından görüldüğü gibi Türkçenin ilk gramer kitabındaki Türkçeyi bugün artık anlamamız mümkün değil. Öyleyse Ahmet Cevdet Paşa'ya Türkçeden Türkçe'ye tercüme ederek kulak verelim. Şimdi Türkçe denilen dilimizin aslı Çağatay'ın bir kolu olup zaten kuralları ve düzeni pek muntazam bir lisan ise de kelimeleri ve söz hazinesi çok geniş olmadığından Arapça ve Farsçadan ödünç alarak ve aktarma yaparak çok geniş bir dil olmuş ve şimdi herkesi hayrete düşüren açıklığı ve güzelliğiyle Osmanlı saltanatının dünyayı aydınlatan güneşinin doğu coğrafyasını ışıttığı zamandan sonra ortaya çıkmış ve bu sonsuza dek yaşayacak devletin hükmünü yürütme vasıtası olduğundan Lisan-ı Osmani adını almıştır. Harekeler. Arapça ve Farsça kelimelerin okunmasını kolaylaştırmak için hareke adı verilen işaretler kullanılmıştır. 13. ve 16. yüzyıl Türkçesinde yaygın olarak yer alan harekeler sonraki dönemde daha az kullanılmıştır. Üstün, üzerine konulduğu harfin A ya da E sesiyle okunacağını gösterir. Dede, baba. Esre, üzerinde bulunduğu harfin I ya da İ sesiyle okunacağını gösterir. Gibi, ısı. Ötre, ilgili harfin O, Ö ya da U, Ü sesleriyle okunacağını bildiren işarettir. Bu seslerden hangisiyle okunacağı kelimenin ahenginden anlaşılır. Sükun, cezm. Sükun veya cezm denilen bu işaret, üzerinde bulunduğu harfin sesli harf almadan okunmasını sağlar. Sükûnun üzerinde bulunduğu harf, kendinden önceki harfle bir hece oluşturacak şekilde okunur.
Şedde, üzerinde bulunduğu harfin iki defa okunmasını sağlar. Bunlardan birincisi sükun, ikincisi ise harekelidir. Tenvin, üstünlü, esreli ve ötreli olmak üzere üç çeşittir. Üstünlü tenvin an en, esreli tenvin ın in, ötreli tenvin un ün seslerini verir. Üstün ve ötreli tenvin harfin üstünde, esreli tenvin ise harfin altında bulunur. Başladığımız gibi Ahmet Cevdet Paşa ile bitirelim. 1895 yılında vefat eden Paşa, 30'dan fazla esere imza atmıştır. Bunlardan biri de 12 ciltlik Tarihi Cevdet isimli eserdir. Kitabında çölde meydana gelen ve bir aydan fazla süren yangınlardan söz edince İngilizlerin dikkatini çektiği ve incelemeler yaparak çöldeki petrolü keşfettiklerinden bahsedilir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.